Evet, cihazımız Philips 40 PUK 64 0-12, ses var görüntü yok cihazımızda. Gördüğünüz gibi yakından baktığınızda ATV, Show TV logoların olduğu yerde, orta kısımda ve alt yazıların olduğu yerde dikkatli baktığınızda silik bir görüntü var.
Çadır kurarım, oradan yaydan ayna gibi izlerim.
Cihazımızda ledler arızalı. 40 PUK 64 0-12, ses var görüntü yok. Philips LED'lerini değiştireceğim.
Hadi buyurun çay içelim.
Şimdi orijinal LED'lere takıp bir yıl garanti vereceğim. İstanbul Avrupa Anadolu yakasında evinizde, iş yerinizde gelerek 1 saat 20 dakika içerisinde tüm LED'leri değiştiriyoruz. Aynı gün hizmet vermekteyiz. 26 yıldır sizinleyiz.
Sen iyi günde, kötü günde, hastalıkta ve sağlıkta.
Bizi tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz. Şimdi cihazın tamirine geçiyorum. Evet, cihazımız Philips 40 PUK 64 0-12, ses var görüntü yoktu. Orijinal LED'lere takıp bir yıl garanti verdim. İstanbul Avrupa Anadolu yakasında evinizde, iş yerinizde gelerek 1 saat 20 dakika içerisinde tüm LED'leri değiştiriyoruz. Aynı gün hizmet vermekteyiz. 26 yıldır sizinleyiz. Bizi tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz. Müşterimize hayırlı uğurlu olsun. Cihazımız Philips 40 PUK 64 0-12 modeli. Ses var görüntü yoktu. Gördüğünüz gibi orijinal LED'lere taktım, bir yıl garanti verdim. Müşterimize hayırlı uğurlu olsun.